Bu kadarız işte. Bir sen, bir ben.
Böyle devam edemeyiz. Kurum yeteri kadar saldırı altında. Kurum dışından bu işi çözmemiz gerek.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Bizimle bağlantısı kurulmayacak çok küçük ama bu davaya başını koyacak bir ekip kurmamız lazım.
Oğuz Yüzbaşı. Bordo Bereli. Onu mu ekip lideri olarak düşünüyorsun? Mehmet Rauf Bey'in kardeşi. Abisinden hiçbir şey saklamaz. Gizli tutamayız.
Psikolojik profili arka sayfada. Devlet söz konusuysa abisini bile tanımaz.
Bizi de tanımaz o zaman.
Devlet söz konusuysa bizi de tanımasın. Senin düşündüğün biri mi var?
Tekin. Tekin Ulubatlı. Koruma müdürü.
İkisi birlikte çalışamazlar ya. Biri harbiyeli, öteki emniyetçi.
Bugüne kadar kolay bir işe talip olduk mu?
Sen de haklısın.
You want to that clear? Yeah. Zero seven five.
You put me out at one four nine one zero Northeast and fourth Street. They make contact with the uh, other half here. This morning, the Pelican plate. Can I get that gate number and bring it back up?
Seyir Subayı Porto Bey.
Front door is Going to be checking out a subscriber or contact with the uh,
Komutanım Genelkurmay'dan. Kozmik derece. Komutanım. Buyurun. Hoş geldin oğlum. Sağ ol. Faaliyetin mahiyeti nedir? Ne faaliyeti komutanım?
Otur. Bunlar ne böyle aslan parçası?
Arkadaşların istifaları. Dayımızın olmadığı yerde biz de olmayız dediler.
Hepiniz namusunuz üzerine yemin etmedim.
Ben ne size ne de kendime namussuz dedirtmem. Bu devletin namusu dün bize emanetti, bugün de bize emanet. Ona leke sürdüremeyiz. Buna teşebbüs edeceklere ne olacağını hep beraber göreceğiz. Şimdi devletin karar mekanizmasındaki arkadaşların hepsine tek tek söyleyin. Hiç kimse bir yere gitmiyor. Herkes görevine devam edecek.
Devletin yeniden yapılandırılması için altı alanda hem zihniyet değişikliği hem de kadro değişikliğinin yapılması gerekiyor. Bunu beyefendiye anlatacağım.
Bu kurumların ve kadroların hepsi NATO ve Soğuk Savaş konseptiyle kuruldu. Biz bunları değiştirmeye başladığımız an müttefiklerimiz eksen kayması olarak görecek ve bize karşı her alanda savaş açacaklardır. Bu durumda beyefendi siyasi olarak zor durumda kalabilir.
Bu savaşı başlatmadığımız sürece onların güdümünde bir devlet olmaktan kurtulup emperyal vizyonumuzu gerçekleştirmemize imkan yok.
Savaş çoktan başladı Müsteşar Bey.
Salim doğru söylüyor. Öyle olmasa seni savcılığa ifadeye çağırmaya cesaret edemezlerdi.
Yani savcı arkadaşlar tabii yürütülen operasyonlar kendi adlarına yürütüldüğü için bizi de yok saymayın demek istiyorlar.
Öyle değil Gürkan. Amerikalı general seni açıkça tehdit etti. Şimdi de gereğini yapıyorlar.
I'll never let you share NATO's intel with a country which NATO perceives as their number one enemy.
NATO istihbaratı.
Ben ülkemin çıkarları için her türlü bilgiyi her ülkeyle pazarlık konusu yaparım.
For my country's right
Örgütün üst düzey yönetimi en çok bu topraklar üzerinde barınıyor.
of the organization is
Benim o ülkeye vereceğim istihbarat alacaklarım karşısında çok önemsiz.
the information that I'll give to this country is much less important than
I'm warning you, for whatever reason it might be, Turkey is not a country big enough to act on its own initiative. And if you act like this, I will make you pay for it.
Yaptığınız işten haberdarız. İstediğimiz yöntemlerle fişinizi çekeriz. İstediğimiz kurumlarla işinizi bitiririz mesajı vermek istiyorlar.
Beni asıl düşündüren Bakan Bey'in rahatsızlığı. Biz üç kişi bu işin sac ayaklarıyız. Acaba planı uygulamaya sokmak için Kemal Bey'in iyileşmesini beklemek daha mı doğru olur?
Dün akşam Kemal abiyi ziyaret ettim. Bir an önce harekete geçmemiz gerektiğini düşünüyor. Ben kendi kurumumu temizlemeye başladım. Aynı şekilde senin de finans, iş dünyası ve medyada da operasyonlara başlaman lazım.
Öyleyse bir an önce gidip beyefendinin onayını al, operasyonları başlatalım.
Gürkan, sen bu mahkeme işini ne yapacaksın?
Meseleyi devlet krizi haline dönüştürmeden bitirmek niyetindeyim.
Yani gidip ifadeni vereceksin.
Ne diyorsun Salim abi? Koca istihbarat başkanını almaya kalkmazlar herhalde, değil mi?
Bunlardan her şey beklenir başkanım.
Salim doğru söylüyor. Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım.
Bunlar hala toplantı yapıyorlar dayı.
Yakında onları öyle bir dağıtacağız ki bir daha toplanamayacaklar aslan parçası.